Aracımız 2013 model Mini Cooper. Anahtarları kayıptı aracın. Aracın hiçbir yerini sökmeden bulunduğu konumda anahtarlarını yaptık. Aracımızın anahtarını test edelim. Aracımız çalıştı. Kumandasını da test edelim. Kumandası da çalışıyor. Eğer sizin de bir anahtarınız, yedek anahtarınız yoksa anahtarı kaybetme riskiniz var. Yedek anahtar yaptırmanızı tavsiye ederim. Kayıp anahtarınız da olursa bizi tercih etmeniz yeterli.